Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox bedava Robux taktikleri hakkında konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Biliyorsunuz bu konu hakkında pek çok video yapıldı ama ne yazık ki bu videoların çoğu gerçek değil. Videolarda bedava Robux kazandırdığı iddia edilen oyunlar ya dolandırıcı olup hesabınızı çalmaya çalışıyor ya da oyun Roblox oyunu ise tıklanma için bedava Robux veren Roblox oyunu yazıyor. Peki ya gerçekten para vermeden Robux kazanmak mümkün mü? Tabii ki mümkün. Roblox'ta bazı oyunlarda değerli eşyalar elde ederek Roblox Discord sunucularında satabilirsiniz. İsterseniz bu oyunlar hangileri sizlere söyleyeyim. 1. Adopt Me. Adopt Me oynayıp yumurta açıp insanlarla trade yaparak çok değerli petler elde edip bu petlerinizi Robux karşılığında Discord sunucularında satabilirsiniz. 2. Murder Mystery 2. Aynı şekilde bu oyunda da trade yapıp en iyi bıçakları elde edip Discord sunucularında Robux karşılığında satabilirsiniz. 3. Pet Simulator 99. Bu oyunda da trade yaparak değerli huge petleri Robux karşılığında Discord sunucularında satabilirsiniz. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hakkında düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.